Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun süreden beri videoyu çekemiyorduk. Okul işleri, ev işleri. Yoğunuz, çalışıyoruz o yüzden arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Ama fırsat buldukça böyle arada bir güzel sorular da gelirse onlarla alakalı videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün bir arkadaş şeyi sormuştu. Hoşuma gitti, o yüzden ona biraz değineyim dedim. Nazilerin, Hitler'in, Nazilerin, onun propaganda bakanlarının, diğer bakanlarının, yani genel olarak Nazilerin Türklerin nasıl gördüğü hakkında bir arkadaş soru sormuş. Ben de ona değineceğim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz o dönemler, yani 1900 başlarında dünyada ayrı ayrı ırkların olduğu ve bu ırkların çok eskilerden beri değişmeden kaldıkları filan görüşü hakimdi. Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. İyilik, sağlık, teşekkür ederim. Video çekiyorum ben de. O yüzden görüşürüz. 1900'lerin başlarında arkadaşlar bu dünyada kabul görüyordu. Bizimkiler de kabul görüyordu. Biliyorsunuz hep milli eğitimde falan duymuşsunuzdur. Brakisefal, dolikosefal kafa yapısı, işte o kafa taslarına sahip insanların farklı ırklara sahip olduğu filan. Bunların hepsinin geçerliliği ortadan kalkmıştır arkadaşlar. Yani 1940'lar ve 50'ler, 60'larda bunlar dünya literatüründe geçerliliğini yitirmiştir. Hani bizimkiler fazla böyle dünya tarihçiliği olsun, etnografik çalışmalar olsun veya insan türlerini inceleyen bilimler olsun filan daha geriden geldiğimiz için halen tarih kitaplarında bu brakisefal, dolikosefal filan falan anlatıları görmekteyiz. Dolayısıyla bunların bırakılması gerekiyor. Bildiğiniz üzere artık genetik analizlerle beraber milletlerin tarihsel süreçte birçok hakim oldukları farklı halklarla etnogenez yaşadığı bizim Türklerin başta geldiği üzere görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla günümüzde asıl önemli olan ne? Genetikten ziyade karışım herkeste olduğu için önemli olan dil, kültür. Yani ana dilin ne? Hangi kültürdensin? Olsundur kardeşim zaten. Biz de dolayısıyla genetiğimiz çok çok farklı halkların karışımı da olsa biz ana dilimizi anamızdan babamızdan ana dil olarak Türkçeyi öğrendiğimiz için sonuçta yeni nesil tanımlamaya göre Türk ırkındanız arkadaşlar. Yani eskisi gibi Türk ırkı tanım, yani ırk tanımı da değişmiştir arkadaşlar aslında dünya literatüründe. Böyle safkan bir ırk tanımlaması yapılırken artık bu geçerliliğini yitiriyor. Bir ırk dediğin zaman anandan babandan hangi dili öğrendiysen ve onların ataları da en azından 4-5 nesil hangi dili konuşuyorsa o dilin, milletin o ırka aitsindir. Dolayısıyla ırk tanımı bu şekilde yapılıyor şu anda dünyada, yani Türk ırkı dendiği zaman. Yani böyle Türk ırkı denilince böyle çekik gözlü, ta eski atalarımız nasılmış Doğu Asya'da falan çekik gözlü, o şekilde bir tanım değil artık. Yani dil ve her zaman değişen ve güncellenen kültür belirliyor aslında Türk ırkı da arkadaşlar, yani genel olarak ırkı da bahsediyorum. Dolayısıyla böyle bir tanımlamada değişikliğe gidilmiştir ırk babında, ama o dönemler Dünyada bu ırk tasnifleri geçerliydi. Yani nasıl bunlar? İşte bir beyaz ırk, bir sarı ırk, işte siyahiler filan ve işte bu Orta Doğulular filan, bunların ırk tasnifleri filan yapılıyordu. İşte bu Amerikan yerlilerinin ırkları tasnifleri filan yapılıyordu. Dolayısıyla aslında bunların temeli de 1600'lere dayanır arkadaşlar. Yani bu dünyadaki coğrafi keşiflerle beraber ilk işte İspanyollar, Portekizler işte bu Amerika'ya gittiler. Hani Ümit Burnu'nu filan keşfettiler. Oralardaki kabileler, mabileler gördükçe kendi bunlara hani köle alma için veya buraları yağmalamak, bunlara soykırım daha rahat bir şekilde yapıp bunların zenginliklerine ulaşıp bunları hani sömürebilmek için böyle tasnifleri önce bunlar, sonrasında özellikle İngilizler, onların yazarları filan bunları şey yaptılar, tasniflediler işte. En üstün ırk hani biz Avrupalılar, dolayısıyla bunların merkezinde Germenler var. Dolayısıyla diğerleri bunların çevresinde, çeperlerinde olanlar buna göre tasnifler. Yani gitgide uzaklaştıkça daha düşük ırklardır. Yani mesela Afrikalılar filan bunlar çok düşük ırklardır. İşte gerekirse sömürülmesi gereken, uygarlaştırılması gereken, gerekirse bu şartta bu uygarlaştırılırken hani kimilerinin egale edilmesi gereken alt düşük ırklar filan diye tasniflediler arkadaşlar. Dolayısıyla mesela Amerika'da karşılaştıkları bu İnkalar, Mayalar, Aztekler, kuzeydeki Kızılderili kabileler filan bunların gerekirse yok edilmesi gereken daha düşük türde insanlar, insan türleri olduğu alttan alta verildi o kitaplarda arkadaşlar. Dolayısıyla bu Felix von Luschan'lar filan, ya onların şeyinden gelenler, sonradan Ernst Renan'lar filan, dolayısıyla bu ırk tasnifini devam ettirdiler. Dolayısıyla bu geleneği devam ettiren Naziler de arkadaşlar kendilerine göre ırk tasnifi yapmışlardı. Dolayısıyla bunların çevresinde en üstün ırklar kim? Tabii ki Nazilerin çekirdeğini oluşturan Germen ırkı. Dolayısıyla Germen ırkının da özellikle mavi yeşil gözlü olanlara, hani boyları standardın üstünde olanları, sarışınları en safkanları olarak kabul edildi. Dolayısıyla bu çerçevede işte Germenler ve kuzeydeki İskandinav halkları, işte Hollandalılar, İngilizler ırktaş, kendilerine göre ırktaş, Almanya'ya göre ırktaş, kendileriyle aynı olarak görüldü. Fransızlar mesela o dönemin Fransızları, İtalyanları daha alt, mesela İspanyollar falan daha alt ama bunlar da Avrupalı olduğu için sonuçta bunlar da modern aydınlanmasını yaşamış Avrupalı halkları olarak görüldü ama kendilerinden daha alt seviyede olarak kendi tasniflerine göre görüldü. Ama mesela hemen onların doğularında yer alan Slavlar mesela modern tasnife göre, modern çalışmalara göre biliyorsunuz aslında onlar da Hint Avrupalı dil konuşanların soyundan gelmelerine rağmen Nazilerin gözünde Slavlar, Ruslar, Ukraynalılar, işte Polonyalıların yarısından çoğu. Bunlar arkadaşlar Untermensch yani aşağı insan olarak görülüp Germenlerin de genişlemesini engel oldukları için bunların gerekirse köleleştirilmesi gereken bir ırk olduğu bu Slavların veya işte bunların sürülmesi gereken, sürülürken de yok edilmesi gereken bir ırk olduğu, yani kendi çıkarlarına ters düştüğü için Germen genişlemesinin önünde bir engel oldukları için Slavlar da genellikle beyaz olmalarına rağmen dediğim gibi Untermensch olarak adlandırıldılar, sınıflandırıldılar ve dediğim gibi gerekirse köleleştirilmeleri gerekir, sürülmeleri gerekir, yok edilmeleri de gerekebilir olarak bir tür olarak görüldüler mesela. O zamanki Nazilerin yazılarında filan açıkça gördüğümüz üzere. Tabii ki Afrikalılar ve Afrikalılarla mesela Doğu Asyalılar arkadaşlar uygarlaştırılması gereken, özellikle Afrikalılar sömürülmeleri gereken, gerekirse kullanılmaları gereken bir sınıf olarak görüldü. Ama Asyalıların da uygarlaştırılması gereken bir tür olduğu tasniflenmiş mesela genellikle arkadaşlar. Dünyada mesela Yahudiler ise, Çingeneler ise bunların kesinlikle dünyanın parazitleri oldukları, yok edilmeleri gerektiği, yani yaşatılmaması gerektiği en düşük ırklar olarak görüldü. Ortada Orta Doğuluların, Orta Doğuluların yani Sami ırkın da uygarlaştırılması, yani Asyalılarla hemen hemen aynı uygarlaştırılması gerekenler, sıkıntılı tipler oldu. Mesela sıkıntılı türler oldu. Onlar da öyle tasniflenmiş. Tabii ayrıntıya indiğimiz zaman çeşitli farklılıklar da var arkadaşlar. Mesela Alfred Rosenberg gibi veya işte bu SS lideri işte Heinrich Himmler gibi mesela onların yazılarına ve söylevlerine bakarsanız biraz ayrıntılarda farklılıkları görebiliyoruz. Mesela Türklerle alakalı bu konuda, Türklerle alakalı ne görüşler var? Mesela Hitler'e bakarsak arkadaşlar, Hitler'in bu konuda en önemli söylevlerini ve yazılarını, makalelerini falan 1942 yılından görmekteyiz biz arkadaşlar. Onun o dönemki söylevlerine falan yazılarına bakarsak 1942 yılı İkinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü yıl bildiğiniz üzere. Bizim Türkiye'de de CHP, Cumhuriyet Halk Fırkası halen devam ediyor ama başta İsmet İnönü var. Dolayısıyla Hitler açısından bakarsak Hitler mesela demiş ki kahraman bir millet, kahraman bir ırk, kahraman bir kavim, bizimle birlikte hareket etmişler ama bizle aynı değiller. Mesela yani kesinlikle Aryan değiller ama hemen hemen bize yakın, zamanında bizle birlik olmuş, kimileri bizle karışmış bir kavim olarak görüyor. Dolayısıyla birlik olunabilir, müttefik olunabilir, şerefli bir kavim, savaşçı bir kavim. Hatta Hitler savaşçılıklarını da över. Özellikle mesela şey dönemi, hani Birinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'na giden süreç ve şimdi Almanlarla biz müttefik olduğumuz için ittifak devletleri sürecinde falan bizim savaşçılığımızı, bizim kahramanlığımızı tarihte mesela Osmanlı'nın da gayet... Bu arada bir kedi kardeş geldi buraya. Kedi kardeş. Ne ettin? Yemek mi istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Bıcım bıcım. Ne istiyorsun?
Dediğim gibi arkadaşlar, tamam ya, rahatsız etme kardeşim, tamam. Heh. Tamam. Ha, ne oldu? Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar Hitler böyle bir çıkarım yapmış ama kesinlikle Aryan değiller demiş. Yani bizden farklılar ama bize yakın, kimileri bizle akraba bir kavim, bir ırk olarak görmüş mesela Hitler arkadaşlar. Mesela bunu açıkça anlayabiliyoruz ama şeyde mesela şeye baktığımız zaman Alfred Rosenberg mesela onun özellikle Der Mythos des Jahrhunderts diye bir tane kitabı var arkadaşlar. Der Mythos des Jahrhunderts diye bir kitabı. O kitaba bakarsak arkadaşlar açıkça şeyi görürüz biz. Türklerin aslında temelde ilk Türklerin, en eski Türklerin Aryanlarla ortak atalara sahip oldukları. Çünkü o dönemki çalışmalara göre şeyi düşünüyorlar arkadaşlar. Bu hani Karadeniz'in kuzeyindeki Yamnaya kültürü falan var ya. Orada mesela bizim ortak olduğumuz, yani Türk atalarla Aryanların, onların görüşünde Hint Avrupalıların atalarının, Germen kavminin ortak olduğunu, sonradan bu Türklerin doğuya doğru gidip doğudaki sarı ırkla karıştığı, dolayısıyla biraz hani onlardan biraz daha düşük özellikleri aldıkları ama batıda kalanlarının genellikle mesela bu Aryan kavmiyle, yani Germen kavmiyle akraba olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bu arada zil çaldı, teneffüs zili çaldı arkadaşlar. Şimdi öğrenciler falan gelir. Bunu savunur mesela Alfred Rosenberg arkadaşlar. Yani kökteşlik babında savunur, bunu da söyler. Ama mesela şeye baktığımız zaman Joseph Goebbels. Mesela o da çıkar gereği Hitler'le benzer söylevleri söyler arkadaşlar.
Hocam nasılsınız?
Mesela onu görürüz. İyilik, sağlık, senden ne haber? Ne yapıyorsun?
Ya biz de hocam. Hocam bu bizim yerimizi kapmaya geliyor.
Heh.
Ne olur kapmasın ya.
Nasıl iş? Oradan mı kaldıracak seni?
Evet kaldırıyor.
Oğlum kıza mıza falan saldırmak yok. Kızı kaldırmak yok.
Hocam kaç gündür çirkeflik çıkarıyor.
<laughs> Tamam. Hı. Ha. Çirkef mirkef falan.
Hocam biz buraya oturduk, bizi tuttu kaldırdı.
Öyle mi?
Ya bırak bu kolpayı.
Hı.
Biz kaldırmadık.
Evet arkadaşlar. Şu anda öğrenciler geldi ya. Bizi <laughs> duruyorlar.
Gelme.
Lan ne tatlı bunlar, ne tatlı ya.
Git.
Çok tatlı. Neyse siz konuşun arkadaşlar.
Hayır biz kalabalık olacağız.
Ben video çekiyorum ha.
Hayır kalabalık.
Tamam, görüşürüz. Dediğim gibi arkadaşlar durum bu aslında ama aralarında çeşitli farklılıklar var. Mesela Himmler farklı şeyler söylemiş. Goebbels farklı şeyler söylemiş. Bunlar Türk ırkının, yani Türk kavminin genellikle mesela şey olarak kahraman bir millet ama kesinlikle Aryanlarla aynı olmadığını belirtmiş. Dediğim gibi özellikle batıya göçenler Avrupa Hunları döneminde biliyorsunuz Avrupa Hunları özellikle Germen kavminin atalarına hakim oldu. Ve onlara bey oldular. Mesela o ilk dönem Merolenj Hanedanı'nın çoğu beyi aslında Hun kökenliydi. Ve kuzeydeki mesela şeye gittiğimiz zaman bu İskandinav yurtlarına, Danimarka yurtlarına gittiğimiz zaman arkadaşlar bunlardaki ilk beylerin de mesela Hun kökenli olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla oradaki mesela bazı araştırmacılar bunu kabul ederler. Yani Bize geldiler, bizle karıştılar. Bazıları dolayısıyla bizle akraba ama kesinlikle tam olarak aynı değiliz filan diye kabul etmişlerdir arkadaşlar. Böyle görüş farklılıklarını biz görmekteyiz. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz Nazileri genelinin. Konjektürel bir ortaklık olabilir. Tarihsel dönemde müttefiklik yapmışız. Dolayısıyla bu kavim, bu ırk, Türk ırkı kahraman bir ırktır, savaşçıdır. Hatta Hitler şunu da söylüyor arkadaşlar 1942'deki o söylevlerine bakarsanız. Türkler Avrupalıları yaklaşık 500-600 sene Osmanlı döneminde bile yenmişlerdir. Üstünlük kurmuşlardır. Dolayısıyla üstün, kahraman bir kavimdir. Ama kesinlikle Aryanlarla eşit değildir. Dolayısıyla mesela Himmler, Hitler hani karışmamalıyız. Hani kan akrabalığı olmasın ama müttefik olabiliriz. Konjektürel müttefik olabiliriz. Ve Atatürk'e de hayranlık besledikleri için hem Nazilerin hem de Hitler'in zaten. Dolayısıyla modernleşen, akıllı bir kavim olduğunu da kabul etmiştir mesela Türklerin arkadaşlar. Bu konuda genel olarak bunu söyleyebilirim ama Himmler biraz daha şeydir aralarından. Türklerden biraz daha uzak durulması gerektiğini mesela biraz daha söyler Himmler. Ya bunlar zaten hani çok erken dönemlerden itibaren Moğol, Tatar unsurlarıyla karıştıkları için hani Türkler der. Dolayısıyla bir araya da gelmesek daha iyi yani. Kesinlikle karışma olmasın ama müttefiklik yine yapılabilir. Biraz daha aşağı şeyler söylemiş Himmler aralarından arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim. Dediğim gibi o dönem böyle bir şey vardı Nazilerde arkadaşlar. Böyle bir görüş vardı. Bunu görebiliyoruz yani. Neyse şimdilik öğle tatiline giriyoruz. Birkaç şey daha söyleyecektim ama fırsat bulamadığım için söyleyemeyeceğim şimdilik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.